Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bugün sizlerle beraber oyuna gelen iki yeni aksesuarı deneyeceğiz. Hemen şimdi videoya geçelim. Ve abi Brawl Talk'ta bildiğiniz gibi iki tane yeni aksesuar tanıtılmıştı. Bunlardan ilki Buzz'ın yeni aksesuarıydı arkadaşlar. Hemen tıkladığımızda yeni aksesuara bakalım. İsmi Röntgen. Buzz süper saldırısını dolduran alanda 12 saniyeliğine tüm çalıların içini görebilir diyor arkadaşlar. Bence gayet güzel bir aksesuar. Hemen bunu seçiyorum. Seç diyelim ve random bir şekilde millete şekil şukul yapmaya bir de arka bahçeye giriyorum arkadaşlar. Allah akıl fikir versin diyelim. Hemen ilk baştan başlayalım. Hem arka bahçeye ağır karakterle giriyoruz, hem de random giriyoruz. Hem de 750 civarlarında bir kupamız vardı, yanlış hatırlamıyorsam. Bakalım bakalım yeni aksesuarımız nasılmış görelim. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Ya burada çok işe yaramayabilir ya bu arada. Yani şu Leon'un şeyinden gösteriyorum abi. Oo Leon. Oo. Oo. Oğlum görüyorum lan oradan. Oğlum herkes burada, dur dur, bir şey denedim arkadaşlar ama bir şey denedim hemen ateş ediyorsunuz, ayıptır ya. Allah'tan bir şey denedik ha. Oynamayacağım yemin ediyorum. Bir şey deniyoruz diyorum, deniyorum. Neyse ultimizi aldım. Abi bu internet ne ya? Alo oyun hop. Abi hiçbir şey olmuyor şu an. Durun lan, bir şey vermeyin, durun. Oğlum ne yapıyorsunuz bana ya? Hop babalar gibi. Oo.
I dive, people stay alive.
Aa istediğimi yapamadım ama çok şekil oynadım. Çok iyi oynadık arkadaşlar. Gol her türlü bu adamları atacağım ben. Bu arada gol her türlü atarız. Ben bir aksesuarı denemek istedim. Aa aksesuara yanlışlıkla demin bastım. Yani direkt ulti dolduran bu mu? Bence diğer aksesuar daha iyi ya. Abi diğerine ulti dolduruyorsun yani. Çok daha OP. Ama buna da görmen güzel olmuş yani. Öyle çok da kötü değil aslında ama yani. Oh iyi oynadım orada, iyi oynadım. İyiydi, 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 iyiydi. Ama bilmiyorum ama bence diğer aksesuar arkadaşlar, Buzz'ın diğer aksesuarı daha OP buna göre. Tabii karar sizin yine. Bence daha OP. Ama dediğim gibi karar sizin efendim. Bir de burada çok anlamıyorsunuz ama. Şöyle bir bakalım hemen. Hop, her yeri görebiliyorum bakın gördüğünüz gibi. Oğlum herkes vuruyor, herkes vuruyor. Yok hiçbir şey yapamadım. Çok açık abi harita ya. Bazı da çok iyi oynanmıyor burada. Ha, bunları yenilirsek bunlara üzülürüm bu arada. Çünkü çok güzel oynadık. Demin mesela aksesuarım olsaydı ben şey yaptım hani 1v1 kaldık ya arkadaşlar orada. Ben zannettim ki ultiyle vurabileceğim adamı. Vuramadığımız için böyle mokok olduk tabii. Ultimi alabileceğim dedim aksesuara basınca. Çünkü diğer aksesuardan aklımda kalmış. Tabii öyle olunca. Aa bu da yanlış gitti. Çok kötü oldu ya. Tabii öyle olunca arkadaşlar GG oldu.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Abi vuruyor ya, lanet olsun, ne vuruyorsun lan? Ayıptır be. Şimdi bir dakika. Hop babalar gibi yapıştım ona. Hop babalar gibi. Gel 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 gel. Oğlum gel, diğer aksesuar olsaydı goldü bu arada ya. Ben geldim diye mi bozuldunuz? Evet güzeldi bence arkadaşlar, güzeldi. Gayet hoştu ama bana ne. Yani ben diğer aksesuarı daha OP buldum. Açık açık söyleyeyim ya. Ben bu aksesuarı beğenmedim. Yani şuradan hemen aksesuar değişikliği yapacağım. Ha bir de bu eski yani ilk aksesuarıyla oynayalım. Sizce hangisi daha OP bana söyleyin. Mesela orada trick shot pozisyonunda ben geriye doğru vurdum ya arkadaşlar topu. Ultiye aksesuarıma basıp. Ben orada aksesuarım geldi zannedip öyle yaptım. Yani aksesuar basınca ulti doluyor zannettim. Yani şu aksesuarı zannettim var elimde, öyle yaptım. Tabii ki de bu da bence çok daha OP yani. Net bir şekilde OP hatta, öyle söyleyeyim. Hayır ya, istediğim olmadı. Tamam neyse, tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunları da yeneriz, bunları da yeneriz hocam. Yani deneyelim dedim arkadaşlar iki yeni aksesuarı. Dediğim gibi siz de kendi fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz hangi aksesuar daha iyi, ama bunun tartışmaya pek açık olduğunu düşünmüyorum. Bu aksesuarın bazınkisi özellikle. Hadi uç lan, gel buraya gel. Gel hele gel gel. Hop, neden olmadı? Neden olmadı ya? Neden olmadı ya? Neyse tamam, buradayız. O öldü mü lan? Yo ölmedim. O ölmüyor. Aha abi ultim de gitti, çıldıracağım ben, ne yapayım? Ben dağlara taşlara mı vurayım kafamı? Allah Allah. Buzz bu arada arkadaşlar en sevdiğim karakterlerden biri. Ve şu şeye özel gelen kostüm çok güzel. 3 ligin özel gelmişti bu kostüm, hatırlayacaksınız. Bence çok güzel bir kostüm. Ay işte bundan bahsediyorum bebeğim. Trick shot. Hem de öyle böyle bir trick shot değil. Yani arkadaşlar bundan bahsediyordum. Gördüğünüz golü. Bence herkes saygı duymalı. Bir saygı duruşu istiyorum şu an. Gel bakayım canım, gel gel. Gel gel gel. O çok hızlıyım, çok hızlıyım, çok hızlıyım. Olmaz öyle, olmaz öyle, olmaz öyle. Hayır. Aha, neden ya? Neden son anda ölüyorum? Neden son anda ölmek zorundayım? Mortis at onu bak, bulurum seni. Atamadı mı? Ne? Ya Mortis yani kral yapma be. Bak gözüm yaşarıyor. Ben demin trickshot'ı gördün, 3 kişiye trickshot attım ya. Tamam, no problem ama. O bana gelmez değil mi inşallah? Öleceksin lan ayıya ayı oğlum, ayı ayıya. Şşş, dur orada, dur orada, dur orada. O kadar uzun böyle de gitme oğlum, gitme işte. Dur, ölüyorsun ikide bir. Gel buraya. Gel buraya. Kesinlikle bu aksesuar abi. Net ben kararı verdim şu an.
Oğlum bana da geliyor ya, inanılmaz. Hop Poco Poco. Hop oradan da kaçtım. Bunu da öldürdüm mü? Yok ama ne yaptım? Ne yaptım arkadaşlar? Tabii ki de onları orada kilitledim. En önemli adamlarını aldım Poco'yu. Gol mü yiyoruz? Hayır, yemememiz lazım. Hop bunu alayım da bitsin olay ya. Ve kalp atalım arkadaşlar, evet. O ağlama attığı için ben kalp attım. Tamam güzel. Tamam, RSM gelmiş. RSM gelseydi farklı olabilirdi. RSM gelmiş. Ve diğer aksesuarımız arkadaşlar. Yeni gelen bir diğer aksesuar. Yine en sevdiğim karakterlerden biri. Oynaması da gayet keyifli olduğunu düşündüğüm bir karakter olan Griff efendim. Evet, Griff'e bakacağız şimdi. Şurada bir aksesuarına tıklayalım. Yeni aksesuarına bir bakalım. Altın yağmuru diyor. Griff bir sonraki yazı tura saldırısında %33 daha fazla para atar diyor arkadaşlar. Yazı turada hangisiydi lan o? Yazı tura dediğin ne lan bunun? Bir sonraki yazı tura saldırısında. Bunun normal saldırısının adı mı yazı turaydı? Ha tamam. Bir sonraki. Bir dakika. Ha, aksesuara bastığında %33 daha fazla para atar. Yani daha fazla hasar veriyor gibi düşünebiliriz. İlginç, bir deneyelim bakalım. Tamam bir deneyelim. Bir bakalım neymiş ne değilmiş hocam, bir çözelim. Şöyle bakayım, Sevda Mevda var. Ice Frank var. Sağa doğru gidiyorum hocam.
Everything's for sale.
Bizimkiler oynayın ama kanka. Oynamanız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir basalım.
Take it up with my accountant.
Oha, o neymiş lan öyle? Yani diğeri de ama şey açıyor arkadaşlar. Bilmiyorum şimdi, karar sizin yine. Diğeri de alan açıyor yani kendine. Siz olsaydınız hangisini seçerdiniz? Bunu bir düşünmek lazım. Diğeri de çünkü alan açıyor yani kendine. Yani alan açmak mı yoksa bilemedim. Yani bombasıyla, kumbaranın bombasıyla bir yerleri kırmak mı daha mantıklı Griff'le, yoksa bu şekilde saldırısını daha fazla vurması mı?
You cost me a sale! Oh, have a refund!
Gel bana, gel bana, gel bana, gel bana, gel bana. Ben geleceğim, ben geleceğim. Nereye gidiyorsun oğlum, nereye gidiyorsun? Şöyle bir gol mü geliyor ve gol Laza. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bir de diğer aksesuarını deneyelim. Öyle daha iyi karar verebilirsiniz bence. Hemen bir de diğer aksesuarını seçelim.
Everything's for sale.
Şöyle diğer aksesuarını seçtim, girdim maça. Hemencik. Bakalım bunun diğer aksesuarı nasıl? Yani diğer aksesuar bence daha OP arkadaşlar. Alan, yani bir yerleri kırmak bence daha güzel. Oğlum yine mi aynı adamlar geldi ya?
Open for business.
Bir tanesi aynı da. Şu Baske. Baske aynı Baske.
That's coming out of your paycheck.
Ya bence bir yerleri kırmak daha mantıklı ya. Ama şu an karşıda Bonnie'ye karşı ben hiçbir şey yapamam. Ben gidiyorum sola Mortis'e. Kardeş. Şimdi bak, bunun olayı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak şimdi bak. Bunu böyle yapabilirsiniz bak.
I knew I could do it.
Ha, istediğim olmadı. Çok kötü oynadım orada.
That's coming out of
Ya istediğim neden olmuyor ya? Ulan var ya, efsane bir gol geliyordu abi, biliyor musun? Videoyu şenlendirecek gol atıyordum. Yani deminki golden daha iyiydi. Bazı attığım golden daha iyi bir gol atacaktım ama kısmet arkadaşlar.
I have just what you need.
Top geri geldi bana ya. İnanılmaz. Hiç istediğim bir şey olmadı yani.
Bu bizde de böyle kardeş. Yani yapacak bir şey yok moruk. Ben gole giderim hocam.
Just take it up with my accountant.
Ve güzel bir gol mü geliyor diye bakıyorum. Allah kahretmesin Mortis ya.
Only a minor setback.
Mortis git hayatımdan. Mortis. Git. Git istemiyorum. Neyse elimizde ultimiz var hocam. Kimse gol atamaz bize.
Everything's for sale. No refund!
Lan artık öl oğlum öl ya. Öl be kral be.
Uh-huh, it's a bling thing.
Ya bana ne attın kral? Ya atsana. Pas attım o kadar. Manyak herif. Vaa krala bak, krala bak bak. Hop hop dislike'ını atarım ve orada kırdım. At golünü lütfen at. Tamam ben. Orada mayın olduğunu bilmiyordum ben. O cake de o. Adamları dislike attık ama bayağı sinirlenecekler.
Everything's for sale.
Bu duruma sinirlenecekler. Grid good ne? Demin ne oynadık böyle?
I knew I could do it. <laughs> Here is your refund. Don't touch the merchandise.
Yeah boy. Yeah boy. Çok iyi oynuyorum ya. Çok iyi be. Kral Baz ne yapıyorsun? Gözünü seveyim yapma böyle bunları ya.
Just take it up with my accountant. Cash is king.
Hayır boşa mı gitti? Hayır gitmedi gitmedi. Tamam güzel. Ama Mortis arkada gol atar arkadaşlar. Ha aldınız mı? Tamam. Ortayı tutalım ama Mortis alınmamış. Lanet olsun.
For business.
Lanet olsun. Lanet olsun da.
Oh, I have the money.
Lanet olsun da şurada şunu bıraktım ve dislike.
Don't worry.
Güzel. Lan ne dislike'laşıyorsun lan?
I'll be right with you.
Mayını öldük ikimiz de. Tamam güzel. Yani arkadaşlar genel olarak aksesuarları denedik. Hem yeni gelen aksesuarlarını denedik karakterlerin hem de eski aksesuarlarıyla oynadım. Karar sizin, ben ama iki aksesuarın da ilk aksesuarlara göre daha güçsüz olduğunu düşünüyorum.
Open for business.
Tabii kararı da size bırakıyorum. Ben burada da videoyu noktalandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.